Haftaya Aslan Burcu'ndaki dolunayın etkileriyle başlıyoruz. Yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz fırsatlarla karşılaşacağız. 10 Şubat tarihine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Fırsatlar piyango gibi. Yani aldınız, aldınız, almadınız, o fırsatların kaçması da yine gündeme gelebilir. İletişim dilimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Merhaba, ben astrolog Eda Arduzlar. Bu videoda sizlere 6-12 Şubat haftasının gökyüzü hareketlerinden ve burçlara yansımalarından bahsedeceğim. Ama videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Haftaya Aslan Burcu'ndaki dolunayın etkileriyle başlıyoruz. Dolunayda bazı şeylerin netleşmesi zaten muhtemeldir ve bizlerin özgüvenle, cesaretle adımlar atacağı, yeni başlangıçlar yapacağı bir dönemi anlatıyor. Bu dolunayla birlikte farkındalıklarımız da artacak. Belki de yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz fırsatlarla karşılaşacağız ve ani değişimlere, ani yön değişikliklerine de açık bir zaman dilimindeyiz. Şubat ayı çok enteresan bir ay çünkü Şubat ayında hiçbir gezegen retro harekette değil. Yani bizim ilerleyişimizin daha hızlı olacağı, daha hızlı atak yapacağımız, daha hızlı aksiyon alacağımız bir dönemi anlatıyor Şubat ayı. Aslan Burcu'ndaki dolunayın etkisiyle başladığımızı söylemiştik haftaya. Bu da biraz daha an haritasında Başak'ın yükselmesiyle beraber sağlık konularının gündemde olacağını, özellikle çocukların sağlığıyla ilgili konuların gündemde olabileceğini göstermekte. Bunun için bu hafta içerisinde sağlık konuları fazlasıyla yine gündemlerimizde olacak. Aşk ve para gezegenimiz Venüs Balık burcunda ilerliyor. Bu da Sevgililer Günü yaklaşıyor tabii ki. Sevgililer Günü zamanı içerisinde ilahi aşkların, belki de idealize ettiğimiz o masal tadındaki aşkların yaşanması anlamına geliyor. Ama bu birazcık daha para harcayışımızın da kontrolsüz olabileceğini göstermekte. O yüzden bu hafta içerisinde kontrollü bir şekilde, bütçemizi aşmayacak şekilde para harcamaya özen göstermeliyiz. Haftanın diğer önemli gelişmesi Merkür'ün 11 Şubat'ta Kova burcuna geçmesi olacak. Kova burcu demek biraz daha yenilikçi bir bakış açısıyla yaklaşmak demek olaylara. Dolayısıyla yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, yeni fikirler üretebileceğimiz veya bu yeni fikirlerimizi iletişim trafiği içerisinde çözebileceğimiz, ortaya koyabileceğimiz bir dönemi anlatmakta. Şubat ayında dikkat etmemiz gereken tarihler var elbette. 10 Şubat tarihine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Merkür Oğlak Burcu'nda Plüto'yla bir kavuşum açısı içerisinde olacak. Bu da fikirlerimizin dönüşüm enerjisi yaratması veya bu fikirlerimizin genel itibariyle kariyer alanlarında ortaya çıkması, belki kariyerle ilgili bir iletişim trafiğinin yoğunlaşması ama üzerimizde gücü, baskıyı hissetmek, belki de otorite figürlerinin bize desteklerini veya işte bir şekilde kösteklerini hissetmek gibi durumlarını anlatabilir. O yüzden 10 Şubat tarihindeki iletişim dilimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sert söylemlerden kaçınmalı, isteklerimizi, arzularımızı daha böyle yapıcı olacak cümleler kurarak aktarmakta fayda var. Aynı zamanda 11 Şubat tarihine de yine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Merkür 11 Şubat'ta Kova burcuna geçiyor. İş, kariyer veya işte geçmiş konularla ilgili belki de artık hayatımızdan çıkarmamız gereken, geçmişte kalması gereken konularla ilgili vurgular yapıyor. Bunları artık geçmişte bırakmak ve yenilikçi bir bakış açısıyla hayata bakma gerekliliğini ortaya koyacak. Şimdi dilerseniz bu haftanın gökyüzü olaylarının burçlara etkilerinden bahsedelim. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Jüpiter zaten sizin burcunuzda. Dolayısıyla Mayıs ayına kadar olan süreçte şanslı etkiler altında olduğunuzu zaten daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. O şanslı etkiler altında olmaya da devam ediyorsunuz ve kendinizi ön plana çıkaracak yetenekleri ortaya koyacağınız bir haftadasınız. Kendinizin farkına varıyorsunuz. Çünkü sizin kendi kendinizi onaylamanızla beraber, dışarıdan beklediğiniz onaylar var evet elbette, ama kendi kendinizi onaylamanızla birlikte o takdir edilme duygusunu tatmin edip daha çok yeteneklerinizi ön plana çıkaracaksınız ve bir takım fırsatlarla karşılaşacaksınız bu hafta içerisinde. Kariyerle ilgili, maddi konularla ilgili aydınlanmalar yaşayacağınız bir haftada olacaksınız. Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle beraber sosyal gruplar içerisinde kendinizi fark ettirebilirsiniz. Belki o sosyal gruplar içerisinde bir takım organizasyonlara katılabilir ya da bu organizasyonları kendiniz şekillendirebilirsiniz ve keyifli aktiviteler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Yine aşk konuları ile ilgili olumlu gelişmeler var. Yeni bir aşk kapınızı çalabilir bu hafta içerisinde. Zaten 14 Şubat'ın yaklaşmasıyla beraber bu keyifli etkileri daha fazlasıyla üstünüzde hissedeceksiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken maddi konularla ilgili harcamalara olabildiğince elinizden geldiğince dikkatli olmak, dikkatli para harcamak veya bütçe oluşturmak adına hareket etmek olmalı. O yüzden bu hafta biraz daha para harcama konusunda kendinizi tutmak daha faydalı olacaktır. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, bu haftanın konusu sizler için ev, aile, yuva konuları olacak. Belki de yaşam alanınızı değiştirme kararı alabilirsiniz ya da bir taşınma gündeminize gelebilir. Ebeveynlerinizin hayatlarıyla ilgili alınacak kararlara ortak olabilirsiniz.
Ve ilişkiler konusuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer iletişiminizin bozuk olduğu bir ilişkinin içerisindeyseniz biraz daha o ben bilirim tavrınızı törpülemeniz gerekmekte. Yani inatçılığı bir tarafa bırakıp aslında karşı tarafa da söz hakkı verirseniz o ilişkinizin de düzelebileceği enerjiler hakim olacak. O yüzden bu hafta iletişim dilinize çok dikkat edin. Karşı tarafı mutlaka dinleyin ve 11 Şubat tarihinde yeni gelen fikirlerle beraber yeni aksiyon alabileceğinizi de gözden kaçırmayın sevgili boğalar. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Mars zaten sizin burcunuzda hareket ediyor. Dolayısıyla bu hafta çok hızlı aksiyon alacağınız haberlerle karşılaşabilirsiniz. İletişim trafiğiniz çok yoğun bir şekilde akacak gibi görünüyor. Aynı zamanda Aslan Burcu'nda yaşanan dolunayla birlikte bir takım fikirler gelmiş olabilir kafanıza, bunları karşı tarafa iletmiş olabilirsiniz ve iletişim trafiğinizin çok hızlı aktığı bir haftada olacaksınız. Yine aynı şekilde iş ve kariyer konularıyla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Aslında dolunaylar tamamlanmayı anlatır ama sizdeki bu dolunay etkisi biraz daha başlangıçları tetikliyor. Yani belki de tamamlanmalar işte o iletişim kurma veya projelerinizi sunma kısmında olabilir ama bunları hallettikten sonra yeni başlangıçlara yelken açıyorsunuz. İlişkiler konusunda da dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Flörtöz enerjiler biraz daha fazla akacak bu hafta içerisinde ve sizin de biraz daha bu hani flörtöz tarafınız ortaya çıkabilir. Kendinizi gösterme eğiliminde olabilirsiniz. O yüzden bunlara dikkat ederseniz ilişkilerinizde de doğru yolda ilerleme şansına sahip olursunuz. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, bu haftanın konusu sizler için daha çok para olacak. Ama başkalarından gelecek kazançlar alanında oluşan bir etki var ki bu da nafaka, burs, prim ya da eşinizin kaynaklarıyla, eşinizin alacağı paralarla alakalı olan bir dönem olabilir. Veya işte bir kredi başvurunuz vardır, bunun sonuçlanmasıyla ilgili etkiler ortaya çıkabilir. Çünkü Aslan Dolunayı da sizin yine para alanınızda gerçekleşiyor ve belki de burada bir bütçe yapmak, borçlarınızı yapılandırmak, geçmiş borçların ortaya çıkması ve bunların bir şekilde şekillenmesi, yani yapılanması söz konusu olabilir. Ve bu hafta içerisinde daha çok konunuz para olacak. Ama unutmayalım ki Sevgililer Günü yaklaşıyor ve belki de bu ilahi sevgi ya da koşulsuz sevgi konularında duygularınızı daha net ortaya koyabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Hayatınızda birisi varsa Hiç böyle tereddüt etmeden duygularınızı açığa çıkarabilir ve o duygusal paylaşım sonucunda da ilişkinizi uzun vadeye taşıyabilirsiniz. Sizlere mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta diliyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, kendinizi ön plana koyacağınız bir haftada olacaksınız. Çünkü dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Fiziksel görüntünüzle alakalı yeni kararlar alabilirsiniz. Belki de işte küçük dokunuşlar, küçük operasyonlar yaptırma kararı alabilirsiniz. Ama dolunaydan biraz daha sonra bunları yaptırmaya karar vermek çok daha doğru olacaktır. Belki işte 10 Şubat, 11 Şubat gibi tarihleri tercih ederseniz çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Veya dolunaylarda operasyonları niye yapmayız? İşte iyileşme biraz geç olabilir. Ondan sebeple biraz daha işte zaman tanıyarak bu operasyonları gerçekleştirme kararı alabilirsiniz. İletişim gezegenimiz Merkür sizin 7. evinizde, yani evlilik, ortaklık, ilişkiler alanınızda. Böylece yeni fikirleri ortaya koyabileceğiniz, yenilikçi bir bakış açısıyla davranabileceğiniz bir haftada olacaksınız. Belki bir evlenme kararı alabilirsiniz veya iyi gitmeyen bir evliliğinizi sonlandırma kararı alabilirsiniz. Bunlar tamamen kişisel haritalarınızdaki etkilere bağlı olarak gelişecektir. Ama fiziksel dönüşümle ilgili alacağınız kararlar sizde bambaşka bir görüntü yaratacağı için daha çok kendinize güven sağlayacaksınız. Özgüvenle, cesaretle kendinizi ortaya koyabileceksiniz bu hafta içerisinde ve bu hani özgüven ve cesaretin ortada olması sizin iş ve ev dengesini kurmanızda çok büyük yardımcı olacak. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, bu hafta sizin için biraz daha bilinçaltı konularının ön planda olacağı bir hafta olacak. Belki de geçmişte kapattığınızı düşündüğünüz konuların tekrar gündeminize gelmesi mevzu bahis olabilir. Ve bu konularla ilgili o detaycı kimliğiniz biraz daha bunların hani deşelenmesi, işin içerisine biraz daha fazla girmek gibi bir durumu da yansıtabilir. Ama tüm bunları artık geçmişte bırakmanız ve yenilikçi bir bakış açısıyla devam etmeniz gerekiyor. O yüzden biraz daha kendi haklılığınızı ortaya çıkaracağım diye bu geçmiş konuları sürekli olarak ön plana çıkarmak size zarar verici olabilir. O yüzden bırakın onlar kalsınlar geçmişte, siz ileriye doğru adım atmakta tereddüt etmeyin ve mutlaka bu hafta içerisinde kariyer konuları yine gündeminize gelecektir. İş ve kariyer konuları ile ilgili belki de karşı tarafla konuşmanız gerekecektir. Üstlerinizle, patronlarınızla konuşmanız gerekecektir. Bunların konuşmasını da ötelemeden mutlaka bu haftayı değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü şanslı etkiler altındasınız. Özellikle 10 Şubat tarihini tercih edebilirsiniz. Fakat iletişim dilinize çok dikkat ederek, yani biraz daha yumuşak tonajdan konuşursanız karşı tarafı ikna kabiliyetiniz daha da güçlenecektir. Sizlere mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta diliyorum. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, bu haftanın ana gündemi sizler için kariyer olacak. Kariyer konuları ile ilgili belki de beklediğiniz terfilerin gecikmesi ya da o beklediğiniz terfiye başkalarının gelmesiyle birlikte biraz daha motivasyonunuzun düşmesi gündeme gelebilir. Ama bunları hiç üzüntüyle karşılamayın çünkü sizlere daha başka, daha farklı kapılar açılacaktır. Emin olun ki daha farklı gelir kapıları ve sizin daha mutlu olacağınız gelir kapıları aralanacaktır. O yüzden bu hafta bu fırsatları değerlendirmeye bakmalısınız. Özellikle 10 Şubat tarihine çok dikkat çekmek istiyorum. Çünkü o dönem içerisinde biraz daha haklılığınızı ispat edebileceğiniz, gücünüzü ortaya koyabileceğiniz bir dönem ortaya çıkıyor. Yani daha doğrusu 10 Şubat'ta öyle bir açınız var. O yüzden haklılığınızı ortaya koyacaksınız ve hakkınızı alabileceğiniz konuma geleceksiniz. O yüzden en başta motivasyonunuzu düşürmemeniz ve ilk olarak da kendi kendinize onay vermeniz gerekiyor sevgili teraziler. İlişkilere gelecek olursak arkadaş ortamlarınızdan doğabilecek bir aşkı gösteren etkiler var. Önce arkadaş olduğunuz ama daha sonrasında duygusal bir enerji hissettiğiniz kişiyle bir aşkın başlaması gündeme gelebilir. Malum zaten Sevgililer Günü yaklaşıyor. Venüs de Balık burcunda, idealize ettiğiniz aşkı bulabileceğiniz bir haftadasınız. Ama önce kariyer alanınızdaki o zorlu etkileri aşmalı ve kendinize çok güvenmelisiniz. Arkasından zaten aşk olayları kendiliğinden akış içerisinde olacaktır. Sizlere de mutlu, huzurlu, keyifli ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, ev, aile, yuva konumlarınızla alakalı büyük etkiler altında olabilirsiniz. Belki de yakın çevrenizden alacağınız haberler yine haftaya damgasını vurabilir. Sağlık konuları yine gündemde olabilir ve bu sizin iç huzurunuzu biraz daha bozabilir. Ama hiç dert etmeyin, bunların hepsinin gelip geçici bir enerjisi var ve bu hafta içerisinde tüm bunları derleyip topladığınız enerjiler hakim olacak. O yüzden olumlu düşünmeye gayret gösterin. Çünkü siz biraz daha böyle komplo teorileri üretme bakımından güçlü olan insanlarsınız ama iç dünyanız bu şekilde biraz daha fazla huzursuz oluyor. O yüzden olumlu düşünmeye, olumlu cevaplar beklemeye gayret gösterin. Çünkü bu hafta sizin de kendinizi ortaya koyabileceğiniz, kendinizi gösterebileceğiniz, yeteneklerinizle fark edebileceğiniz bir haftada olacaksınız. O yüzden mutlaka şansları görmeye bakın, fırsatları görmeye bakın. Çünkü burada gerçekleşecek olan fırsatlar piyango gibi. Yani aldınız, aldınız, almadınız, o fırsatların kaçması da yine gündeme gelebilir ve daha sonrasında siz de Huzursuzluk ve üzüntü yaratabilir. O yüzden bu hafta ortaya çıkabilecek tüm fırsatları değerlendirmeniz gereken bir haftadasınız sevgili akrepler. Mutlu, huzurlu, sağlıklı ve keyifli bir hafta diliyorum. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, bu hafta Merkür'ün sizin iletişim alanınıza geçmesiyle beraber bu trafiğiniz daha da artıyor. Ve çevrenizden, yakın akrabalarınızdan beklediğiniz destekler de bu hafta yine sizi bulacak ve fırsata dönüştüreceğiniz projeleriniz var. Mutlaka bunları karşı tarafa sunmalısınız. O özgüven ve cesareti yakaladığınız takdirde zaten yenilikçi fikirleriniz çok beğenilecek ve onay alacak. Ama biliyorsunuz ki öncelikli olan kendi kendimizi onaylamamız, daha sonrasında zaten başkalarının onayını da alacağız. Belki de hayatınızda olan kişiyle kısa seyahat planları içerisinde olabilirsiniz. Tatil planları yapabilirsiniz ve bu tatil planları zaten size çok keyifli gelecek, çok iyi gelecek. Bir de Sevgililer Günü haftasındayız. Dolayısıyla da bu planları devreye sokmak sizin enerjinizi yükseltecek. Kendinizi çok mutlu hissedeceğiniz, çok huzurlu hissedeceğiniz ortamlarda yer alacaksınız. Para konuları da tabii ki yine gündeminizde olacak. Çünkü geçtiğimiz zamanlarda para konularında biraz daha zor zamanlar geçirdiniz. Beklediğiniz paraların gelmesi ya da yeni gelir kapılarının aralanması bu hafta içerisinde söz konusu olabilir. Fırsatlarla dolu bir hafta sizi bekliyor. Mutlaka bu fırsatları enerjinizle değerlendirmeniz gerekiyor sevgili yaylar. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, bu hafta maddi konularla ilgili yenilikçi fikirlerinizi ortaya koyduğunuz bir hafta olacak. Biraz daha yeni gelir kapıları aralamak gibi, belki de yeni başlayacağınız projelerle ilgili o maddi kazanç kısmını yapılandıracağınız bir haftada olacaksınız. 10 Şubat'ta özellikle sizin daha çok dikkat etmeniz gereken bir tarih var. 10 Şubat. 10 Şubat'ta Plüto ile Merkür'ün kavuşumu, bu da demek oluyor ki fikirlerinizin biraz daha güçleneceği, güçlü projeler ortaya sunabileceğiniz bir dönem başlıyor ve 10 Şubat'ı çok iyi değerlendirmeniz lazım. Beklediğiniz desteklerin gelebileceğini, belki de otorite figürlerinden destekler bekliyorsunuz. Ailenizden olabilir, patronunuzdan olabilir. Otorite figürlerinden alacağınız desteklerle yeni projelere başlangıç yapacağınız görünmekte ve çok destekleniyorsunuz gökyüzü tarafından. Bu fırsatı o yüzden kaçırmamanız gerekiyor. Zaten Şubat ayı sizler için biraz daha hızlı akacak bir ay. Çünkü hiçbir gezegen retroda değil. Dolayısıyla çok hızlı akış içerisinde olacaksınız. İletişim trafiğiniz çok yüksek olacak ama bu arada sevdiklerinizi de ihmal etmemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar ondan artık çok şikayetçiler.
Vakit ayırmanız lazım, kaliteli vakit geçirmeniz lazım beraberce. O yüzden bu Sevgililer Günü haftasını biraz daha onlara ayırarak, sevdiklerinize ayırarak değerlendirmenizde fayda var. Çünkü artık iş ve kariyer konuları sizin istediğiniz doğrultuda gitmeye başlayacak ve biraz daha aşk ve keyif konuları ön plana çıkacak. Hafta sonuna doğru olumlu ve güçlü etkiler altında olacaksınız sevgili oğlaklar. Mutlu, huzurlu, kazançlı ve keyifli bir hafta diliyorum. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, yenilikçi düşünce yapınızı bu hafta içerisinde daha çok ön plana çıkardığınız görünmekte. Böylelikle yeni bir projeye başlamak veya işte düşündüklerinizi artık projeye dökebilmek çok daha rahat olacaktır. Çok daha kolay olacaktır. Çünkü olumlu enerjiler altında olacağınız bir haftadasınız ve evlilik alanınızda bazı şeyler artık netleşiyor. Evlenme kararı alacaksanız bu karar bu hafta içerisinde çıkabilir. Ama zorlu giden bir evliliğiniz varsa ona son noktayı koymak adına da yeni kararlar alabilirsiniz. Ama her ne karar alırsanız alın mutlaka bunlar uzun vadede size fayda sağlayacak kararlar olacaktır. O yüzden bu hafta özgüvenle kendinizi ortaya koymak veya işte başlangıç yapmak istediğiniz işlere biraz daha cesaretle girişim enerjisinde olmak sizlere fayda sağlayacaktır. Sağlık konularına tabii ki çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü mevsim hastalıklarına biraz daha açık bir dönemdesiniz. Varsa kalp sorunu, dolaşım sorunu ya da sırt ağrıları gibi sorunlar, mutlaka bunları da bir kontrolden geçirmekte fayda var. Sağlığa ekstra dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız sevgili kovalar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, bu haftanın konusu sizler için daha çok geçmişte yaşanan konular olacak. Biraz daha belki o konuları tekrar masaya yatırıp çözüm noktasında ilerlemek isteyeceksiniz. Ve yeterince cesaretinizi toplayıp aslında bunların hepsini halledip tamamıyla arkaya atma fikriyle hareket edeceğiniz bir haftada olacaksınız ve yenilikçi bir bakış açınız var. Bu yenilikçi bakış açınızla beraber uzun vadeli planlar içerisinde olabilirsiniz. Zaten Venüs sizin burcunuzda hareket ediyor. Dolayısıyla aşk ve para konularında şanslı etkiler altındasınız ve o hani masal tadında yaşamak istediğiniz aşkı bu hafta içerisinde bulabilirsiniz. Hayatınızda kimse yoksa tabii ki, ama hayatınızda birisi varsa da biraz daha bu hani sevgi, aşk, koşulsuz sevgi konuları yine gündeme gelebilir ve bunların daha da arttığı bir enerjiyle hareket edebilirsiniz. Ama yeni başlangıçlar için de çok olumlu enerjiler altında olduğunuzu söyleyebilirim. Önemli olan bu bilinçaltındaki arınmaları halletmek olacak. Bunlardan arındıktan sonrasında zaten fırsatları da kendiliğinizden görebileceksiniz. Farkındalığınızın yükseldiği bir haftadasınız.
Sizlere de mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta diliyorum sevgili balıklar. Burçlara olan etkilerinden de anlaşılacağı üzere bu hafta biraz daha şanslı etkiler altında olacağımızı söyleyebilirim. Fırsatlar karşımıza çıkacak. Özellikle aşk ve para konularında ilahi desteği hissedeceğimiz bir zaman dilimindeyiz. Hislerimiz bu dönem içerisinde çok kuvvetli. Hislerimize tabii ki kulak verelim ama mantıklı kararlar almak, aksiyon alırken biraz daha mantıklı düşünmek tabii ki fayda sağlayacaktır. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.